Yüce Rabbimizin bizlere lütuf ve ikramıdır. Ölüm ise onun hükmü fermanı. İleyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz hüküm ve fermanınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliklerinizi kabul buyursun. Bir de ahirete uğurladığımız sabi yavrumuz var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir çocuk cenazesine katıldığı zaman şöyle dua eder. Allahümme ec'alhu lena feraten. Allah'ım onu bizim için cennet müjdecisi eyle. Allahümme ec'alhu lena ecran ve zuhran. Ahirette ecir ve mükafat eyle. Allahümme ec'alhu. Buyurun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için. Merhumun ruhu için El Fatiha.